Ha. Lirayı çıkaracağım. Çıkaracağım ya. Niye çıkaracağım? Çıkarttım. Ya ben şunu almayı çok istiyorum ya. Ama bu çok güzel ama diyorlar çıkıştırıyor kaldırılacaktır altın. Ne çıkıştırmıyor? Ya ben bunu çok istiyorum ya. Bakalım. İnşallah alırız her şeyi yapıyoruz. Ya çok kötü. Ne ya? Bu ne ya? Düşmüş mü? Aa, şu çiçek benziyor gerçekten. İksir benziyor. Oo, çikolataya benziyor. Aa, gerçekten çikolata gibi değilmiş. Ya, istemiyorum ya bu arada. İstemiyorum ya. İstemiyorum ya. Bunu kim taktı bana? Hı. Gidebilirim. Arkadaşlar siz de biraz izleyin beni. Yes. Yahoo! Hı hı. Buna mı girsem? Yok, koca eve giremem ben. Yani kusura bakmayın, giremem ben eve. Koca eve girmem ben. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi ne yapacağım ben? Ya oha oha oha. Ben girsem ya. O ev girilmiyor ki ya. Değişik bir ağaçmış. Bunu nereye koyayım arkadaşlar? Ha, burada olsun. Ha. Şurada olsun. Zaten burada bir sürü şey var. Aslında beni bulabilir misiniz? Tabii ki de bulamıyorsunuz. Çünkü öyle bir şey olmuyor buralarda. Ben bir şey yapayım. Arkadaşlar bakın. Ya, çok güzel. Hı hı. Tamam. Yes. Arkadaşlar bakın. Çok güzel. Gel. Oo! Bu ağaç nerede vardı? Aa, bu kar vadisinde vardı değil mi? Evet, o kar vadisinde var. Aa, bu çölde var. Başka. Ha, bu burada. Oo, güzelmiş. Ben istemiyorum. Böyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bakalım. Şimdi buraya gidelim. Karşıya gidelim. Arkadaşlar şimdi güvenlik yapıp evet abi.
Olarak bir şey gösterecektim ya. Aa, biliyor musunuz? Arkadaşlar siz kralı kurtardınız mı? Ben kurtardım, biliyor musunuz? Kaplumbağa köyündeki tüm erkekleri bulmak çok zaman almış olmalı. Şimdi ne hediye edeceğim ona? Bakalım. Oo, birisiyle saklambaç oynayabilirim. Arkadaşlar ne var? Bakayım. Ne? Oha! Nasıl oluyor? Aa. Ya bu hep burada mı kalacak arkadaşlar? Burada mı kalacak? Gerçi hep burada mı kalacak bu? Arkadaşlar şuna bakıyorum ya. Arkadaşlar size gizli bir yer göstereceğim. Bakın şimdi. Gizli bir yer göstereceğim size. Arkadaşlar bakın şimdi. Açıyorum ya. Kapatıyorum ve burada gizli bir maden var be. Altın top şeyi. <laughs> Ama ben altın topu olmadım. Olmadı bir şey. Yapamadım. Aa, ben burayı açmış mıydım? Ben burayı açmadım diye hatırlıyorum ya. Ben... Ya buna bakın incecik. Acaba burada birileri bir şeyler mi yapmış? Oo, güzeller. Bu ne? Ya kocaman şey istiyorum ben ya, aman ya. Arkadaşlar bakın. Şuradan da bunu izleyebiliyorsunuz. Mesela mini ve bu. Mesela ben burada oynuyorumdur, tamam mı? Ve sonra bir tane hayran gelir. Ve hızlıca sahneye gelir. Sonra güvenliklerden para yememek için gelir buraya. Ve yine yerine oturur. <laughs> Bunu biliyor musunuz? Yani videolarda falan var. Oha! Gözlerim böyle oldu. Parlıyordu normalde benim gözlerim. Ha, güzel olmuş. Güzel ya. Nereye gidelim arkadaşlar? Aha. Hepsini göstereceğim. Bakın arkadaşlar ne yapacağım? 1, 2, 3. Böyle arkadaşlar normalde bunun yapımını şöyle. A'ya basıyorsunuz. Havadayken B'yi basılı tutuyorsunuz. Böyle havadayım ya. B'yi basılı tuttum. Olmadı. A. Ama bunun üstündeyken yapacaksınız. A ve B. Ya. Aa. Arcadı. <laughs> Çok güzel. Biliyor musunuz buralarda görünmez şeyler, duvarlar var. Çünkü göremiyorsunuz bakın. Yani bu kadar da olmalı bence. Ha, Kırıldı bile. Düşmedim, düşmedim. Tabii ben cidden kırdım. Bence böyle daha güzel. Evet, karşısında sonra geçince. Bu ne ya? Şuna bak ya. Ya.
I'm the sheriff, the holder of power.
İstemiyorum.
Restoring the peace and masking the liars.
Ben istemiyorum ya, gidiyorum ben.
Enforcing the law, they always surrender. Defending the world, they call me a savior. You know I'll find where you are, hey, outlaw, gonna catch you.
Ben istemiyorum ya, ben gidiyorum. Ben şimdi arkadaşlarıma geldim mi?
On my I'm the sheriff, the holder of power.
Aa, yukarıda araba mı? Ben burada söyleyeyim.
Restoring the peace and masking the liars. Enforcing the law, they always surrender. Defending the world, they call me a savior.
Yok, yo ben nerede?
You know I'll find where you are, hey, outlaw, gonna catch you.
Nerede? Bu benim partimde yapıyor.
On my just like of the star, you can go far, what you gonna do? You like to fly or run away.
Ya bu ne ama ya?
When I'm here, you cannot stay.
Keşke olsaydı çok güzel olurdu.
You better hide underground, 'cause I'm gonna hunt you down. Trouble comes knocking, I'm already at the door. Always the one standing, you'll be the one on the floor. The bravest in the West, ruling over the canyon.
Aa.
Chasing in my land, I am the second to none. I will never, I'll never let you go.
Baba. Ben bunu çok beğendim ama bu paralı.
Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Ve alabiliriz ama bazı kişiler paralı olduğuna göre
Oso de verano.
paralı bile olsa alıyorlar arkadaşlar. Paralı olsa bile alıyorlar bazıları. Yani. Bir şey yapacağım. Oba! Aa. Aa. Aa, çok iyi. Yanımda tava var. İçinde yumurta var. Daha köstebek madenleri içinde uygun köstebekler. Ya ben köstebekler yapıyorum. Bana ne? Ben istemiyorum, istemiyorum ya, istemiyorum.
I have no service. Excuse me, do you have Wi-Fi here?
Sorry, it's broken.
No Wi-Fi. It's boring.
Ben bunu istemiyorum. Ya. Hayır canım istiyorum içeri gelince. Ya ben gidiyorum ya. Ben köyüne geri döneceğim. Ya ben çok zor. Ama ben köstebek madenleri keşfediyorum. Ama o kötü.
Evet, bakın. Arkadaşlar ne yapalım sizce? Aa, ama bakın arkadaşlar, normalde erkekler geliyor. Görüyor böyle pişmekte şey yapıyorlar. Şöyle bakın böyle basınca ayakla atılıyor. Ya. Ama basket olamaz. <laughs> Acaba neye dönüştüm? Aa, ama size olsun. Böyle bir şey yapmayacağım. Oha, oha, ben de alacağım öyle. Bunu arkadaşlarımı korkuturum ben. Oha! Arkadaşlarımı korkuturum ben bunu ya. Arkadaşlarım, bu videoda arkadaşlarım varsa, bu videoda arkadaşlarım varsa lütfen o siyah ayıyla seni korkutacağım. Onları korkutacağım, arkadaşlarımı korkutacağım. Arkadaşlarım bu videoda onları korkutacağımı lütfen duymasınlar. <laughs> Lütfen duymasınlar. Yoksa mahvolurum. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Bakın. Baba.